Uyuşturucu veya uyarıcı madde imal ve ticareti, kullanmak için uyuşturucu veya uyarıcı madde bulundurmak. Kütahya Emniyet Müdürlüğü, Narkotik Şube Müdürlüğü ve İstihbarat Şube Müdürlüğü görevlilerince yapılan çalışmalar neticesi bir şahsın il dışından Kütahya'ya uyuşturucu madde getireceği tespit edilmiş, şahsın içinde bulunduğu otobüs Kütahya girişindeki polis uygulama noktasında durdurulmuş, şahsın yapılan kontrollerinde çantasının içerisinde bulunan el kremi kutusu ve şampuan kutusu içerisine gizlenmiş vaziyette 14 parça halinde toplam 204,47 gram metamfetamin maddesi ele geçirilmiştir. Şahıs hakkında uyuşturucu veya uyarıcı madde imal veya ticareti suçundan işlem yapılıp adli makamlara sevk edileceği bildirildi.
Renk ve görünüm itibariyle metamfetamin maddesi.
Doğrudur, çekimleri biz konuşuruz.